Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün güncelleme notları geldi. İlk kez uzun süreden sonra bir güncelleme notları için video yapıyoruz. Pek beklediğim gibi gelmedi açıkçası. İlk önce göstermem gereken bir şey var. Miss Marvel'ın eski kostümü sanırım dövüşçü değilmiş. Öyle bir olay var. Kahramanlara gelelim. Hatta şöyle dövüşçülerden bakalım Miss Marvel neredeymiş? Biraz aşağılarda olması lazım. Pardon, şöyle inelim aşağı. Nerede? Şurada. Bakın normalde dövüşçü. Bunda çevikmiş. Bakın şunda çevikmiş. Bunda dövüşçüymüş bu kostümde. Yine yeni kostüm çevik bir şekilde geliyor. Bu pek beklediğim bir şey değildi açıkçası. Ben dövüşçü gelir ve biraz metalarda açıkçası değişiklik olur diye düşünmüştüm ki zaten oldu baya. Bunun hakkında video yapacağız. Bayağı bir şey geldi ama biz öncelikle yani güncelleme detaylarına bakalım. Önemli olan bu. Yarın güncelleme gelecek. Kostüm almayı düşünüyordum. Basmayı da çok düşünüyordum açıkçası. Ve <clears throat> dün görmüşsünüzdür. Blue Dragon geliyor, Miss Marvel geliyor ve Sunbird geliyor. Bunlara kostüm geliyor. Bir tanesine kategori 4 geliyor. Bir tanesine kategori 3. Hepsini göstereceğim. 3 yeni kostüm var. Evet, kategori 4'ümüz yani hiç beklemediğim Blue Dragon. Yani gerçekten aklımın ucundan geçmezdi. Ve bence çok gereksiz oldu. Yani belki iyi olacaktır. Emin değilim. Denemek lazım. Ama yapacağımı düşünmüyorum. Yani ben yönelmem açıkçası. <clears throat> Baktığımızda ya beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Sunbird'e sadece kostüm geldi. Herhangi bir şey yok. Zaten 6. skill'i vardı. İsteyenler bakabilir. Bunlar denenir zaten. Ne kadar etki edecekler merak ediyorum. Yetenekleri değişecektir mutlaka. Miss Marvel bekliyorduk tabii ki kategori 3 gelecek diye. Ve geliyor, kostüm tam güzel, yani fena değil. İyi duruyor açıkçası. %40 saldırı var. İşte diğer yeteneklerimiz var. Değerlerimiz var. Bayağı bir değişiklik var. Bak yani şeyi var. Bayağı skordaki tüm şeyler var. Yakması var mı ona bakıyorum. Yakmayı göremedim. Yakması sanırım olması lazım. Bakalım şöyle. Evet, bunlarda yakma göremedim. Bir kere susturma var. Felç var. Bir yakma kategori 3 yeteneğinde belki vardır. Bakmak lazım. Ama sanırım bir tek yakması yok. Onun haricinde diğerleri var. Yani yetenekleri de bayağı iyi duruyor Miss Marvel'ın. Bakalım burada yakması var mı? Burada da burn sanırım yakma yok gibi gözüküyor. Belki de gözümden kaçtı. Emin değilim. Göremedim. Yeteneğimiz bu şekilde. Gayet tatlı duruyor. Güzel duruyor. Fena değil. Bayağı hit sayısı da 400-500'müş. Yani ortalama duruyor. Denemek lazım. Ben basmayacağım. Çünkü çevik bir karaktere ihtiyacım yok fazla. Yeni artefaktlar geliyor gördüğünüz gibi. Onun haricinde birkaç tane düzeltme var. Tamam.
Buradan çıkalım. Evet, onu bayağı bekliyorduk ama beklediğimiz gibi çıkmadı. O yüzden malzeme ona harcamayacağız. 400-300 civarı bir malzememiz var. Bunları saklıyorum. Ve bir haberim daha var. Eski hesabıma giriş yaptım. Onu söyleyeyim. Alan arkadaşla konuştuk. Onun skor atmada ve başman kesmede belli başlı sıkıntıları vardı. O yüzden hesabı bir giriş yaptım. Onun da izniyle 5 kere Infinity Ultron kestim hesapta. Skor attım makara ile. Öyle skor çok düşük kalıyordu çünkü. Ve Gorr keseceğim bu hesapta. Belki birkaç karakteri bu hesapta denerim duruma göre. Biraz bu hesaba yardımcı olacağım bir süre en azından. En azından skor atılabilene kadar, yani skor atabilene kadar diyebilirim. Burada <clears throat> Doctor Doom var açıkçası. Güzel bir hesap. Yani bir kere şey deneyeceğim. Moonstone videosu yapacağım belki uzun zaman sonra. Şeyde denedim. Infinity Ultron'a denedim. <laughs> Bayağı özlemişim Moonstone'la oynamayı. Onun hakkında bir şey yaparız. Şu kartı craft attırtacağım. Galaxy'nin koruyucuları kartında mutlaka yükseltme lazım. Yani çoktan olması lazımdı. Buna biraz yardımcı olacağım. Bunu söyleyeyim. O hesabı da göreceksiniz. Bir yıl sonra neredeyse. Bunu söylemiş olalım. Güncellemeyi bekliyoruz. Yani çok beklediğim bir güncelleme değildi. Yani ben bu güncellemeyi yine pas geçeceğim. Blue Dragon ve Sunbird'de bir şey yapmayacağım. Yani Ms Marvel belki kostümünü alırız işte. 1400 kristalimiz var. Dükkana bakalım. Dükkanda bir şey varsa belki bir şeyler yaparız burada. Otorite tipi varmış. Kartlarda da bunlar varmış. Trişka. Bunlara da bakmaya gerek yok. O yüzden ya şurada bakın ben bunu bayağı görmemişim. Bu hafta bayağı yoğundum. Şu yoğunluğum yakında bitiyor. Spor kaydımı falan yenileyecektim. Üniversiteye gittim. İşte bayağı bir şeyler vardı. Bu bir iki hafta, hatta bir ay inanılmaz yoğundum. O yüzden hani bugün video çekmeyeyim şeyini çok yaptım. Çünkü hiç halim yoktu. Oyuna da fazla bakamıyordum ama şu an biraz daha vaktim yerinde. Yani böyle bakayım bir hafta içerisinde böyle tam olarak her gün videoya döneriz. Merak etmeyin. Yapacağım yani video listesi hazırlamam lazım. O şekilde yapacağım. Onu söyleyeyim. Ya bunların limiti 1'miş. Ben 4 yıldızı 3 kere alabiliriz diye düşünüyordum ama 1'miş. Limit 1 yazıyor. Buna bakmadım bile. O kadar yorgunum ki. Bunlara bakmamıştım bile. Ben yani 5 yıldız deneyeceğim açıkçası. Bundan denemiştim öncekinde. Bir kere daha gelmişti biliyorsunuz. Hatta birkaç defa. Çok da bana düşeceğini sanmıyorum. O yüzden 5 yıldız alayım da garanti olsun. Şuraya elim çarptı. Bu şekilde. Tamam mı? Baktık yani bence çoğu kişi pas geçecektir. Yani eğer karakterler varsa tabii ki elinizde yapabilirsiniz. Yani Ms Marvel yapılabilir. Yapılmayacak diye bir şey yok. Ama biliyorsunuz Luna Snow Kategori 4 gelme ihtimali var. Zaten benimki hazır. Yani sadece ekipmanlarını basacağım ve kategori 3 yapacağım. Daha sonra 4 yapabilirim. Eğer ki Luna'ya felç, susturma, yakma gelirse bir şekilde yeni bir kostümle, yakmanın pek bir imkanı yok da gelirse yani bu şekilde Luna gerçekten çok cazip bir karakter olur. Çoğu açıdan zaten basarız. Yani <clears throat> envantere geleyim. Şurada malzemeleri göstereyim. Birikiyor bunlar. Bunlar bayağı birikir Luna gelene kadar. Bayağı vakti var. Belki onu basarız. Yani Iron Man şu an hedeflerim arasında ama onu biraz bekleriz. Çünkü biliyorsunuz Luna çok sevdiğim bir karakter. Bayağı sevdiğim bir karakter. O yüzden gelirse onu basarım. Yani şu anda beklediğimiz bir karakter yok. Bir dahaki güncelleme tamamen sürpriz bir güncelleme olacak. Ne geleceği belli değil. Size hemen bir başman kesebiliriz. Derken pardon, şuradan ilk önce üretim kısmına mı gelecektim? Yok. Şuraya geleceğim. Mystic'in de bayağı vakti var. Mystic yapana kadar bayağı vaktimiz var açıkçası. Gorda bekliyoruz. Gorda gelecek mi gelmeyecek mi emin değiliz. Şurada bakayım. Heh, tamam. Ücretsiz hemen sıfırlayalım. Biraz biyometrik alacağım buradan. Aşırı ihtiyacım var. Hatta biyometrimiz yeterse direkt şeyi de basarız da, karakter basarız da yetmeyecek sanırım. 10 kere sıfırlan var. Hemen şundan 40 alalım. Şundan 10 tane varmış. Buradan ben genelde biyometriği buradan alıyorum. Siz de alabilirsiniz. Şansla artık 10 tane 40 tane ne kadar gelirse alabilirsiniz. Şöyle bak, 40 tane geldi yine, güzel. Rütbe atlatmayalım. Şöyle hemen yapalım. 30 tane geldi, 40 tane güzel. 70 tane biyometrik aldık. Bakın burası tabi altın veriyorsunuz bayağı. De ben altın kullanmadığım için fazla şey değil. Bunları çok almayalım. Gerek yok. Usaylus alalım hemen. 20 tane. Şöyle sıfırla diyelim. Başman kesmeyiz ya. Keselim mi? Ya aslında bir Mephisto kesesim vardı. Ne gelecek bakayım? Dedim bir CTP falan gelir mi de alamayız. Şöyle ne geldi? Bir şey gelmedi. Yine bir şey gelmedi. Tamam. Şimdi envantere bakalım. Ne kadar biyometrimiz olmuş? 1400. Yani 2400 civarı olmalı bir karaktere basabilmem için. Onun için de şöyle bakayım. 96.000 var. Ne kadar alabiliyorum? 400-600 tane falan sanırım alabilirim. Tabii 30.000 200 400. Yani 600 2 4 600 tane alabiliyorum sanırım. Yetmiyor yine. Yani bir karakter basamayız bugün. Şimdi Null kesmeye gerek var mı? Çok kolay açıkçası. 25'e falan gelmişim. Mephisto'da 19'dayız. Hatta şöyle biraz bir şey yapalım. Sıfırlama yapalım. Bakalım Mephisto geldi. Şansımıza Mephisto geldi. O zaman arkadaşlar Mephisto'yu keselim. Şöyle kimle keselim biliyor musunuz?
Taskmaster koyalım. Liderde Sentry var. Başka bir karakterimiz yok. Tamam. Müttefik takımı birazcık güçlendirelim. Seni şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Bu takım iyidir. Hemen bir kere Mephisto'yu keselim. Hemen şöyle giriş yapsın. Bu arada oyunun da sesi sanırım kapalıymış. Onu fark ettim. Bugünlük biraz böyle idare edelim. 3, 4, 5 yaptık. Biraz hasar geç patladı. 6, 3, 4, 5. Şöyle bunu kullanalım. Şu anda tamam olmuş olması lazım. Olmadı herhalde. 3, 4, 5 yapsak bence artık okey, tamam. 20 saniye civarında burayı hallettik. Birazcık bekleyelim. 3, 4, 5 hemen şunu kullanalım. 10 bar civarı vurdu, hatta 11-12 civarı vurdu. Güzel, güzel, gayet iyi. 3, 4, 5. Tamam. Güzel. Durdu. Seri bir şekilde kesiyor. Yani bu katlara gücümüz bayağı yetiyor. Bayağı. Bu arada hasar kaçacak. O yüzden şöyle yapacağım maalesef. Tamam. Ona rağmen bayağı iyi vurduk. Hemen şundan kaçalım. Aslında hiç gerek yoktu buna da, neyse. 3, 4'e gelelim şöyle. Hızlı bir şekilde 5. Bir de tür avantajı olayı var. Dövüşçü karakterle oynuyoruz en nihayetinde. O da var. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. 1 dakika oldu. Şu iki görevi en azından temiz bir şey yapabilseydim iyi olacaktı ama sanırım görevlere şeyimiz yetmeyecek şu anda. Gerçi belli olmaz ya. 3 dakika 20 saniye kalaya kadar yapabilirim sanırım. Bir bakalım, bir bakalım. Şundan acaba şey yapabilir miyiz? Kaçabilir miyiz? Bitirebilir miyiz? Yani deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Biraz daha süremiz var. 3, 4, 5 yapacağım. Bitirseydin ya. Neyse, bir görev yaptık da. Ya yapma bunu işte. Bize bunu yapma ya. Neyse. Bu şekilde bitirdik. Biraz zorlarsam açıkçası iki görevi de bitirirmişim. Hani 100 saniye görev var ya, onu bitirirdik de neyse. Çok yani az kalmıştı. Bayağı az kalmıştı. Mr. Fantastic'in de şeyini keşfettik. 64 küp attı. Fetih seviyesinden şey geldi. Güzel. 20. katı açarız. İndirim devam ediyor mu? İndirim bitmiş. Dün indirim vardı. Ne zaman bitecek diye baktım biraz da şey bulamadım. Neyse.
Mephisto bir süre bu şekilde kalır. Diğerlerinde gidebildiğimiz kadar gideriz. Gor'da 8'deyiz. Burada kesmiş olduk. Bakın burada 41 olmuş. 50'ye az kalmış. Yakında sandık açacağız burada da belli ki. Değil mi? 50'de açıyoruz. Bakalım şöyle. 45'te bunu veriyor. Keşke şuradan bir şeyler düşürsek ya. Çok merak ediyorum acaba şu kartı ne zaman düşüreceğiz? Neyden düşüreceğiz? Black Panther kartını. Aynen. 50'de de CTP sandığı geliyor. Daha sonra Mephisto'ya geçeriz. Ondan sonra Infinite Ultron, Verel'ini, Gore. Hepsini de 50 yapmaya çalışırız fetih seviyesine. Video bu şekildeydi. Sizin güncelleme hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Yarın gelince birkaç şey yaparız. Bakalım yarın gelenlerle birlikte yorumlarız karakterleri. Ben beğenmedim açıkçası. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Kodlarını almayan bir iki kişi daha kaldı. Onlar da kodlarını mutlaka alsınlar. Biraz daha süreyi uzattım. En azından bugün saat 12'ye kadar uzattım. Haberiniz olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.